Bilgi sarmalı TYT Matematik kitabından güzel bir eşitsizlik sorusu arkadaşlar. X bir reel sayıymış. Eksi 4 küçüktür x küçüktür 5 ise x küp artı 20 ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Hemen yapıyorum. Ne yapıyorum? Yanlış çözüm. Çünkü bu hata çok yapılıyor. Yanlış çözüm yapıyorum. İfadesini alabileceği en büyük değer. Burada 5'ten küçük diyor, o zaman 4 veriyorum. 4'ün küpü artı 20'den 64 artı 20'den cevap 84, şıklarda bile yok. Demek ki böyle yapılmıyor. Eğer ki şurası x tam sayı deseydi evet bu yapılacaktı. Ama x reel sayı demiş. Maalesef bu yapılmıyor. O zaman ne yapacağız? Şu ifadeyi elde etmeye çalışacağız. X küp artı 20'yi. O zaman ben önce x küpü elde etmem lazım. Her tarafın küpünü alıyorum. Tek kuvvet alındığında işaretler değişmez, yönler değişmez, hiçbir şey değişmez. Eksi 4'ün küpü 4 kere 4 16 kaç yapar? 64 eksi 64 küçüktür x küp küçüktür. 5'in küpünden de 125 geldi. Ben x küp artı 20'yi arıyordum. Her tarafa 20 eklersem bakalım ne olacak? Eksi 44 küçüktür x küp artı 20 küçüktür 145. Aradığım ifade tam manasıyla bu arkadaşlar. X küp artı 20, x küp artı 20 alabileceği en büyük tam sayı değeri şurada eşitlik olmadığı için 144 B seçeneği. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.